Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali.
Ben Kenan. Merhaba arkadaşlar.
Kenan'la birlikte en sevilen serimiz neydi Kenan?
Sky Factory tabii ki arkadaşlar. Sizlerin de desteğiyle kaldığımız yerden hızla devam ediyor.
Devam ediyoruz. Kenancığım, orada gördüğün gibi senin sayende Blackout Glass'leri yaptık. Yalnız Kenan bölüm arasında çalışmaya başladı.
Aynen. Ya arkadaşlar sıcakta uyunmuyor <laughs> falan diye böyle.
Nasıl Kenan, bayramın iyi geçti değil mi?
Güzeldi ya, iyi oldu. Bir gezdik geldik dolaştık.
Heh. İyi yapmış.
Böyle bir.
İyi yapmışsın Kenan. Gel hadi şu görevi de işaretleyelim.
Hani onu da işaretleyelim.
Otomatikleştirmedik tam ama.
Az kaldı. Yani oradan iyi mahsul gelirse bize yapacağız.
Aynen.
Nerede bizim your mob farm yok değil mi?
Şurada abi.
Aynen.
Upgrade your mob farm. Kill a monster otomatikle.
Aynen bu.
Şimdi Kenan istiyor ki bizden kendi base'imizin altına bir level daha yapmamızı.
Şimdi bu heyecanlı bir görev. Ama nasıl yapsak kolay olur.
Yapalım mı?
Vallahi
Abi deneyelim. Ben düşmeyi seviyorum biliyorsun.
aynen.
Hazır mısın? Bir kova su bul gel abi.
Hazır. Su.
Aynen.
Kova bulayım önce. Kova nerede bizim?
Al, bende var. Dur ben alayım suyu. Dur dur dur. Nerede bizim su kaynağımız? Ha şu.
Orada yalnız
Heh. Şimdi şuradan suyu sallasam.
biraz kanlı oldu.
İndi mi aşağı?
Şuradan bakayım abi çok.
Bunu hiç yapmayı beceremiyorum yalnız ben. Sonra suyun içine girsem.
Abi bunu yapmak zor ama zaten. Evet. Su iniyor aynen.
Suyun içine girsem. Kaç kere öleceğim?
İstiyorsan sırayla atlayalım. Bir sen bir ben.
Vallahi kaç seferde yapacağıma bağlı. Değil mi?
Aynen.
Atlıyorum abi.
Atla abi. Tutmazsa ben atlayayım artık.
Atladım. Yo, tutuyor.
Diyor çok güzel.
Şöyle 1, 2, 3, 4. Allah.
Kaydı galiba.
5, 6.
Oo, çok iyi.
Şöyle bir de Allah. Şöyle altıma koysam.
Gayet güzel. Oldu valla.
Gayet güzel de öleceğim.
Niye? Sudan mı?
Aynen. Boğulacağım. Torç koysam şöyle hemen bir nefes alsam olur. Kenan, yukarıdaki suyu alabilecek mi?
Alıyorum.
Alamayacaksın. Kova yok çünkü.
Hemen yapıyorum, alıyorum. Neydi? 3 tane nugget'tan mı yapıyorduk? Iron nugget.
Allah. Heh, şöyle çıktım abi. Şuraya bir platform. Iron Nugget ne nugget abi?
Clay ile yapıyorduk ya. Clay ball'la.
Allah, gidiyorum Kenan. Gitmiyorum. Yakaladım.
Aman diyeyim.
Ne clay abi? Demirden 3 tane. Kenan'ın ilk kap.
3 demirden mi? Ingot'tan mı yapıyorduk biz onu?
Oho.
Ben bayağı karıştırdım.
Kenanlık bitmiş. Kenanlık bitmiş.
Bakıyorum, deniyorum hemen.
Allah.
Aa evet, ingottanmış. Benim aklımda niye nugget böyle şey aldım.
Kenan hızlı.
<laughs> Abi benim aklımda böyle bir clay ball gibi işte nugget gibi yani böyle yuvarlak bir şey gibi kalmış.
Kenan aklını seveyim. Bana merdiven atabilir misin abi buraya?
Merdiven kaç basamak?
Abi 6 tane yap.
6 tanesi o zaman biraz bekleteceğim. <laughs> Yani böyle bir
No!
Böyle
Şimdi torç var mı şurada? Şuraya bir torç atayım. Abi burayı ben aslında çok genişletmeyeyim. Sırf görev olsun diye halledelim bunu. Tamam. Artık şu yeni base'in planına başlayalım yavaştan. Çünkü buralara sığamayacağız.
tabii.
Hı.
O da var. Şöyle ah. <laughs> Stick bitti ya. Nasıl bitersin kardeşim?
Kenan. Su dök.
Tamam.
Yok, yapamayacaksan su dök.
Yok yok geliyor.
Bak olmayacaksa su dök Kenan.
Hakikaten geliyor.
Bak kaldım burada. Ho. Havuç yiyeyim bari.
Hemen aktarıyorum.
Bu ne lan? Crafting table'ın bacakları burada. At abi aşağı. Oh. Bravo.
Bunlar niye düşmedi?
Geldi. 6 tane geldi abi, güzel. Tamam. Şimdi Kenan.
Gel. Hı.
Oradaki bloğu kıracaksın galiba sen. Bakayım. Aynen. Şunu kıracağız.
Al. Evet.
Kaç tane yaptın abi?
Yok şey o an heyecanla
Heh.
shift'e basmadan tıkladım da stack stack aldım odunları ondan.
Valla bence bu görevde bitti Kenan.
Bakayım şöyle bir ortam.
Bir in gel istiyor. Bir dolaş gel.
Aynen.
Atlayabilirsin. Ben oraya platform yaptım senin için.
Gayet güzel. Ben bir bakayım. Aa, zaten merdiven çok şey yapıyor.
Hadi bakalım. Aynen.
Bakıyorum. Gayet güzel. Yani buradan her türlü yürürüz aslında yürüyecek olsak.
Kesinlikle kesinlikle Kenan.
Evet ben <laughs> bence de.
Evet arkadaşlar, Ali ile Sky Factory'ye devam ediyoruz.
Resmen Hababam sınıfı olayı oldu ya. <laughs> Mahmut Hoca gibi kaldım burada.
Havalar nasıl?
Güzel güzel. Ben buradan ayakları sallar otururum valla böyle.
Aynen. Aynen.
O üstüme taş düştüğüne göre.
Heh.
Bakayım.
Sana özgürlük.
O gökyüzü.
Freedom.
Hakikaten zor. Arkadaşlar zor.
Zor, zor. Abi burada hiç Enderman spawn olmadı mı ya? Witch var, Mitch var.
Abi içi ne yapalım?
Abi bu duvardan nasıl geçiyor bu örümcek ya?
Ben anlamadım ya. Bizim bu şeyde oyunda bir bug mı var acaba?
Bilemiyorum.
Abi Witch gelmiş ya hakikaten. Witch'in geldiği yere şey nasıl gelmiyor ya?
Ne diyor lan? Abi bilemiyorum. Bize Ender Pearl şart. Gel dön geri abi. Hiç çalıştırmıyorum pervaneleri zaten şu anda.
O zaten anlamadım.
Çünkü vakum hopper dolacak yukarıdaki.
Tabii efsane de olacak.
Aynen. Şurada loot bag'ler var. Şunları bir açalım mı?
Bir açalım belki oradan gelir.
Şimdi şu 3 tane mi var? 3 tane var. Abi resmen şunlar da şurada dursun. Bakayım ne çıkacak. Şimdi bunlar ne çıkacak? Bu neymiş? Al abi sana. Sana ayakkabı aldım.
O çok iyi.
Güle güle kullan lütfen. Bu, aha!
Dur yiyeyim. Geldi mi?
Bir tane Ender Pearl.
Gayet güzel. Gayet güzel.
Al abi onları.
Balık çıktı. Buradan ne çıkacak? Safari net çıktı. Çok güzel. Obsidian. Su kovası çıktı Kenan.
Aynen. De yaptık.
Atalım şunları da.
Demin yaptık.
Yani yaptık. Olsun, sıkıntı yok. Bunlar lazımdı. Nerede abi Ender Pearl?
Ender Pearl burada.
Ver abi, at bana.
Hop.
Aman. Değerli o.
Çok değerli.
Şimdi şuradan bir tane iron alacağım. Bunları Alloy Smelter'a koyacağım. Kenan sandık yap abi bize iki tane. Veya iron sandık yapabilir misin?
Yaparız ya. Ingotumuz var.
Aynen. Bir iron yap. Iron'ı hatta gold yap.
Gold mu yapayım?
Abi yükseltebildiğin seviyeye kadar yükselt. Diamond yapamazsın ama gold yaparsın yanılmıyorsam. Yapıyor musun?
Hı, yapıyorum yapıyorum.
Hı, yapıyorum yapıyorum. Hı hı. Yapıyorum yapıyorum. Hı hı. Kenan.
Hayır sanki böyle. Yani,
Zannedersin atomu parçalıyor. Kardeşim.
ya öyle de şimdi sandığı yap, üstüne şey yap.
Şimdi Pulsating Iron.
Ayrımla birleştir.
9 tane, çok güzel. Bu tavuğu öldüreceğim arkadaş. Niye buralarda dolaşıyor bu tavuk?
Bu arada kaç tane yapayım?
Hı? Bir tane abi.
Kaç tane? Bir tane mi?
Hı hı.
Gold yaparız her türlü ya.
Gold yapar mısın?
Her türlü yaparız.
Tamam. Şimdi bunun için aslında sandık var. Tahta sandık.
Aldım şey hallettim zaten. Şu an şeyde.
Vay.
Iron seviyesinde.
Bravo.
Ana. Ne güzel yapmışım ben onu.
Ne güzel yapmışsın Kenan. Cevap ver.
Hay gittim.
Şimdi buradan kaç kablo çıkacak bize? 9, 24 tane çıkacak. Güzel.
Hoppa.
Bir dakika, 24 mü çıkacak? Evet, 24. Güzel. Abi ben gidip bunu yerleştiriyorum. Sen sandığı hazırla.
Sandık hazır.
Bravo. Gel o zaman. Yaratıklara dikkat et Kenan. Allah, düştüm lan. Niye acaba? Kenan yaşlandım artık ya.
Yok yok. Bak.
Şimdi neredeydi bu? Şuradaydı yanılmıyorsam. Kırayım.
Evet. O.
Yok, Spike'ın üstünü mü kırdım?
Aynen.
Galiba. Evet.
Alt taraf resmen şey gibi. Tarkan filmi gibi.
Ulan hiç şey getirmemiş miyim yanımda? Allah benim belamı versin. Yok ya, vermesin.
Yok yok. Olmaz.
Olmaz. Hoş değil. Şöyle kapatayım. Şimdi şunu... Oo, bunun içi dolu. Diyeceğim ki şöyle bir output ver, verdi. Sonra şu... Allah. Şu boruyu şuraya bağlayacağım. Diyeceğim ki buna extract et, extract eyle.
Abi içeride... Allah. Kenan gelmiş ya.
Geldim geldim ben buradayım.
Ne haber?
İyi ne olsun. <laughs> Böyle.
Hadi oğlum gel. Atla aşağı.
Ha, sandığı aşağı mı koyalım?
Herhalde.
Şurada mıydı merdiven?
Atla abi, bir şey olmaz ya o kadardan.
Ne olur ne olmaz sonra fazladan yemek yemem gerekiyor falan.
Tabii. Hayır. Heyecandan taş getirmeyi unutmuşum. Abi koy sandığı bunun dibine.
Koydum. Oh maşallah.
Geliyor mu? Geliyor. Güzel. Güzel Kenan, güzel.
O chest de bayağı alıyormuş yani.
Alsın abi.
300 alıyor.
Alsın alsın. 300 alsın diye buraya getirdik zaten bunu. Tamam mıdır abi burası? Tamamdır.
Tamamdır abi. Ben niye?
İçeri ışık almayan yer var. Şimdi ben biraz taşa getireceğim. Üzeri güzel bir sıvayacağım abi. Bu iş olacak.
Şimdi ben bir üstümü boşaltayım.
Valla şans güzel yalnız ha. İyi şanslısın Kenan.
Ya bazen de şanssız olalım ya. Nereye kadar?
Aynen abi. Şimdi burada içeriye ışık almasını istemiyorsak şuralardan bir kapatacağız bunu.
Şöyle.
Şöyle yapsam. Tabii ben göremiyorum şu anda. Kenan da tabii bana hiç yardım etmiyor.
Ben üstümü boşaltıyordum. Hemen gelebilirim.
Ya bırak.
Hı.
İçerisi tam karanlık mı Kenan?
Valla buradan tam karanlık gibi görünüyor ama
Orası neresi?
şeyin köprünün başı.
Hı.
Geliyorum.
Tam karanlık abi. Tamam. Sıkıntı yok.
Vallahi öyle.
Aynen.
İçerisi, o içeride o çok iyi.
Hazır mısın?
Hazırım ya.
Açıyorum pervaneleri artık.
Aç abi bakalım bir
Bundan sonra
sayaç gibi dönsün bakalım bir sandığın içi.
tamam mıdır?
Tamamdır abi. O loot bag de var.
Güzel. Evet tamam artık. Buradaki sandığımız da olsun Kenan.
Oldu oldu.
Oldu oldu.
Tam anlamıyla oldu bu sefer.
Oldu. Kenan bir tane dolly yapabilir misin?
Dolly'yi hemen yapıyorum.
Yap bir tane dolly. Senden bir dolly istiyorum.
Ölmesin sonra.
Bir şey olmaz abi. Dolly yap ki ben de şuradaki sieve'leri toplayayım artık.
Renk var mı üstünde var.
Az da olsa öz de olsa şurada biraz sieve yapıyor Kenan. Otomatik sieve'lesin.
Güzel. Gayet güzel.
De elektrik yetecek mi? Yetmezse ekstra elektrik Zamazingos'ta yapalım Kenan bu bölümde.
Yaparız yaparız. Ne olacak?
Şimdi şunları attım.
Dolly bir tane yeterli mi?
Abi bir tane yetiyor zaten biliyorsun taşımak için ha.
Öyle yani iki elden taşınmamız bir şey gerekirse falan diye.
Yok abi.
Hazır abi bir tanesi. Hop.
Hazır mı?
Hazır hazır.
Abi bir de ne yap biliyor musun? Şu şeylerden, Better Berry'lerden yapabilir misin?
Hemen.
İki tane yap.
İki tane.
Hı hı.
Şimdi bana ne lazım? Bana ne lazım? Bilemiyorum.
Gözlerimin.
Chest lazım. Chest, chest. Kenan chest.
Chest bende var. Ben yapayım sana hemen.
Yok abi.
Aldım ben şey.
Aldım aldım. Sıkıntı yok. İki tane yaptım abi.
Wood, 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 wood.
Food, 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 food.
Benim de aklıma o geldi.
Aynen.
O plank olmuyor mu? Allah! Aman.
Ne oldu Kenan?
Elimde dolly ile tıkladım ya. O creeper değil zombi.
Nerede abi?
Gel bakayım buraya.
Nerede? Abi nerede?
Ya şeyde bizim meydanda.
Abi bunlar nerede doğup geliyorlar ya?
Nereden geldi bu?
Aşağıdan mı geliyor acaba?
Hmm.
Bilemiyorum abi. Bir güvenlik açığımız var ama.
Var ama nereden anlamadım.
Şimdi bu extract. Bu ne oluyor? Buna insert yapalım. Şu içini bir boşaltsın. Tamam. Şimdi şu arkadaşın da içinden çıkanları şöyle verecek şekilde desek.
Bir tane daha.
Ama bunun hepsini vermesin ya, dur. Şimdilik şöyle yapayım. Aynen. Yaptın mı abi Dolly'yi?
Dolly de hazır, şey de hazır. Better Barrel'lar.
Tamam. Abi şu Dolly ile şuradaki taş sandığını al.
Taş.
Şuradaki taş var ya, 30-28 tane diyor. Al abi onu. Tamam.
Ah.
Güzel.
Gerçekten. Ne? Hı.
Yapabilirsin Kenan. Ters tıklayacaksın abi o taşa.
Yok ben üstümü de bir boşaltıvereyim dedim de.
Hı. İki tane Better Barrel koy abi oraya, boşalttığın yere.
Şöyle. Shift'le mi koyacağım acaba? Evet.
Evet.
Tamamdır.
Evet, çok mu attım? Koydun mu abi sen onu?
Aha, koydum koydum.
Tamam, Dolly'yi de al gel. Bir tane daha, kaç tane Better Barrel yaptın?
İki tane yaptım.
İkisini de kullandın.
Aynen.
Sıkıntı yok. Tamam. Gel Kenan. Gel kuşum gel.
Dolly'yi de alınca adamın kafasından duman çıkıyor resmen.
Şimdi şu taraftan da şeyi attıralım. Aynen. Kumu attıralım. Üstten de mavi yapalım. Sana şimdi zor bir görev.
Hı.
Şu borunun üstüne şeyi koy. Ve aşağıdan koyman lazım onu. Gel.
Evet.
Geri git. Bir tık daha geri git.
Koydum.
Koydun mu? Bravo la. Abi bir tane de şuraya koy. Better Barrel bende mi? Bende. Dur.
Ah.
Anam nasıl koydu lan onu? Böyle bir yılık oldu gibi. Şöyle koyayım. Şuradan şimdi kapatayım. Disable. Yalnız yeni borular güzel olmuş. Şu extract, şu insert.
Güzel.
Şunu kilitleyelim. Ondan sonra şunları atayım. Şuradan extract, şuradan insert.
Bu arada üstte bir güvenlik açığı veriyoruz.
Abi nereden geliyor onlar ya? Nerede var?
Yok şeyde var abi şu an. Yeni koyduğumuz barrel'ın üstü mesela şey.
Torch mu lazım?
Aynen torch lazım alıp geleyim.
Al.
Var mı?
Koydum.
Tamam ben bir üstümü toparlayayım.
Şimdi abi bu buradan alacak. Sieve'leyecek. Sieve'lediğini buraya verecek. O da buraya gelecek. Enerji yettiği yere kadar bu iş devam edecek. Gerçi enerji şu anda cavur gibi yiyor. Ek enerji kaynakları yapacağız Kenan.
Al. Ya ben
Ne oldu Kenan sana ya?
<laughs> ya şu Dolly elimde ya.
Abi arkandan biri geliyor. Abi bunlar nereden geliyor ya?
Allah! Ne oluyor ya? O öldürdü beni.
Kim abi bu? Sen kimsin? Nereden geliyorsun ya?
Nerede o? Nerede? Nerede o? Ben soruyor muyum? O, abi karşıda efsane geliyor şeyler.
Abi neredesin?
Dalıyorum ben.
Dal.
Bunlar nereden geliyor ya?
Öldüm lan.
Seni ben mi öldürdüm acaba?
Bakayım. Evet.
Zombiyle karıştı.
Sen öldürdün. Bravo.
Bana da bravo.
Bravo.
<laughs> O okçu.
Abi bunlar nereden geçip geliyorlar ya?
Abi bu sefer sağdan geliyorlar, ben anlamıyorum. Okçuyu öldürelim. Öldü.
Sağdan bir geçiş var mı ya? Abi bunların üzeri half slab.
Abi
F7 yap. F7.
F7'li abi. F7 hep açık.
Abi bunlar nereden spawn olup geliyorlar? Buralarda da sıkıntı yok. Çatıda da sıkıntı yok.
Hakikaten açık yani, F7 hep açık ya. Allah Allah.
Duvar acaba fandan üfürüp karşıya mı geçiyorlar? Olmadı birkaç tık daha geri alalım fanları da.
Hmm. Şu an ya saçma ama en iyi ihtimalle o kalıyor elimize.
Olabilir mi sence öyle bir saçmalık? Acı. Fanlar üfürüyor mu?
Fanlar üflüyor.
Beni üfürmüyor. Ha, üfürdü. Vacuum hopper çekiyor mu? Vacuum hopper çekmiyor abi.
Doldu mu? Yok.
Abi acayip ya. Bunu ben bir bölüm arasında bir kurcuklayacağım.
Ben anlamadım ki.
Abi anlayıp gidersin. Anlar gidersin Kenan. Gel. Gel da gel.
Geliyorum geliyorum. Üstüm, bak üstümü kaç şeydir boşaltıyorum.
Sonra boşaltırsın, gel Kenan.
Boşaltamıyorum. Hayır, envanterim doluyor. Dağınık çalışmayı sevmiyorum.
Ya bilemiyorum.
Biliyorsun hep
Hep bunlar bahaneler. Ben dağınık çalışmayı sevmiyorum Ali abi. Şöyle yapmayalım Ali abi. Hep bana abi der Kenan. 300 alır ama.
300.
Abi hakikaten oradan yaratıklar çıkıyor yalnız.
Vallahi ben <laughs> anlamadım.
Abi hem de deli gibi çıkıyor.
Yani
Creeper'lı creeper'lı.
Creeper gelmesin. Creeper çok bizim <laughs> canımızı yakıyor yani.
Ha ölüyor. Ölme. Abi bunlar bence şeyin içinden geçiyorlar abi.
Ölüyor da abi. Camdan mı geçiyor acaba?
Abi bilmiyorum, orada bir glitch oluyor herhalde. Bunları çok üşürüyor şey. Ve yani aynen. Bence bir iki tık daha geri alalım pervaneleri bölüm arasında Kenan.
Bence de. Bence de evet.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.